Arkadaşlar bu zamana kadar yapmış olduğumuz koleksiyon savaşlarının hepsini tutun bir kenara atın. Çünkü eminim ki başta ben olmak üzere hayatınız boyunca böyle bir hesap görmediniz. Hem Valorant'ta e-sporcunun bir hesabı artı 10.000 TL yatırılmış mükemmel bir hesap. Herkese selamlar dostlarım. Ben Swecy. Arkadaşlar hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bugün sizlerle beraber koleksiyon savaşlarımızın 5. bölümündeyiz. Arkadaşlar bu zamana kadar yaptığımız koleksiyon savaşlarının hepsini bir kenara atın ve aklınızdan çıkartın. Şu anki sizlere göstereceğim hesabı gördüğünüz zaman muhtemelen inanamayacaksınız veyahut da gözleriniz kocaman büyüyecek böyle veya şok olacaksınız. Bilmiyorum artık. Bugün arkadaşlar Valorant'ta bir e-sporcunun hesabındayız. Artı şunu da söylemek istiyorum ki valorant Türkiye'nin en değerli hesaplarından bir tanesi olabilir. Yaklaşık 10.000 TL değerinde. Zaten hesabı gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Buradan Emirhan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Emirhan'ı isterseniz arkadaşlar sizlere kısaca anlatayım. Arkadaşlar Emirhan Zula'da e-spor kariyerinde ilerliyordu. Sonra Zula'yı bırakıp Valorant'a geçti. Bu hesapta bir abisinden hediye gelmiş. Bize öyle söyledi. Şimdi birazdan sizlerle beraber koleksiyona basacağız. Mağazayı gördüğünüz zaman tekrardan söylemek istiyorum ki şok olacaksınız. O zaman hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kimler heyecanlı, kimler meraklı az çok tahmin edebiliyorum. Çünkü sevgili dostlarım ben her zaman merak ederdim. Hani bir Valorant'ta bir e-sporcunun hesabı nasıl doldur, nasıldır, hani neler vardır çok merak ederdim. Dün de Emirhan sağ olsun bana ulaştı. Ben aslında pek inanmamıştım. Bayağı iddialıydı hesabı konusunda. Bana göstermişti. Ben resmen şok oldum ya. Dedim ki hani Emirhan bu senin hesabınsa, böyle güzel bir hesabın varsa bizim hesaplarımız yok dedim resmen. Hani bu hesabı gördükten sonra bizim hesaplarımız hesap bile değil dedim kendi kendime. Evet şimdi sevgili dostlar sizleri pek fazla belirtmek istemiyorum. Çok da konuşmak istemiyorum. Herkesin çok merak ettiği koleksiyonumuza şöyle bir tıklıyoruz. Zaten arkadaşlar şu tabloyu, şu görseli gördükten sonra insan şöyle bir kalıyor. Böyle benim gibi aynı kalıyorsunuz. <laughs> Evet şimdi fazla beklemeden şöyle Vandal skinlerimizden başlayabiliriz. Hemen Vandal'lara tıklıyoruz, bakalım kaç tane Vandal skin'i varmış. Evet ilk başta bizleri Ejder Ateşi Vandal karşılıyor. Onun haricinde gördüğünüz gibi tüm Vandal skinleri neredeyse var arkadaşlar. Tüm Vandal skinleri. Burada bir Ejder Ateşi Vandal'ımız var. Altın Afet Vandal'ımız var. Asil Vandal'ımız var. Ego Vandal'ımız var. Deli Pop Vandal'ımız var. Kolektif Vandal'ımız var. Suvari Vandal'ımız var. Toplam geliştirilebilir olmak üzere 1, 2, 3, 4. 4 tane Vandal skin'i var. Oyunda kaç tane geliştirilebilir Vandal skin'i var tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yanlışım varsa mutlaka yorumlar kısmında düzeltmeyi unutmayın. Vandal skinlerimiz bu şekildeydi. Şimdi şöyle Phantom skinlerine bakalım bir. Arkadaşlar Phantom skinlerinde Anomali Phantom'un tüm renkleri A'dan Z'ye kadar açık. Asil Phantom'da 3 renk açık. Bu diğer renk açık değil. Pek de gerekmez aslında. Asil Phantom'umuz var. Anomali Phantom'umuz var. Deli Pop Phantom'umuz var. Ion Phantom'umuz var. Ve Oni Phantom'umuz var. Tek olmayan Phantom ise Plastik Phantom bu arada. Sarmal Phantom'umuz var. Sonsuz Phantom'umuz var. Ve Vakur Phantom'umuz var. Phantom skinlerimiz de bu şekilde. Şimdi ise hemen şuradan Klasik skinlerimize bakabiliriz. Geldik buraya. Burada Deli Pop Klasik bizleri karşılıyor. Klasik skinlerinde bu arada tüm skinler var. Neredeyse. Ondan sonra Asil Klasik var. Elektro Klasik var. Kırmızı Alarm Klasik var. Minnak Tabanca Klasik var. Prizma Klasik var. Sarmal Klasik var. Sonsuz Klasik var. Yani tüm klasik skinleri aslında var. Şuradan bakayım bir. Olmayanlar toplam kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var arkadaşlar. Zaten yarısı da biliyorsunuz karakterlerin kontratlarından geliyor. Ondan sonra şimdi şu Frenzy skinlerimize gelebiliriz. Geldi benim gözümün nuru, göz bebeğim. Ejder Ateşi Frenzy arkadaşlar. Bunu sevmeyen varsa yani hiçbir şey demek istemiyorum ya. Şu hesabın güzelliğine bakar mısınız? Deli Pop Frenzy tüm renkleri açık. Ejder Frenzy tüm renkleri açık. Bu arada bu rengi kullanıyorum Emirhan, hakkını helal et buradan. Onun haricinde ateş püsküren Frenzy var. Zaten bu olmasa da olur, gerek yok. Deli Pop'la Ejder Frenzy'miz var. Yani bu hesap bambaşka bir hesap ya. Ghost'lara geldiğimiz zaman şimdi arkadaşlar şöyle ağzınız açılacak. Böyle kalacaksınız. Fatih Ghost bizleri karşılıyor. Geliştirilebilir olmak üzere. Ego Ghost var. Galaksiler arası Ghost var. Karakol Ghost var. Kış Harikası Ghost var. Muharebe Ghost var. Ve yeni çıkan Cyberpunk Ghost var. Suvari Ghost var. Vakur Ghost var. Valorant Go 1 Ghost var. Yani sevgili dostlar, neredeyse tüm oyundaki Ghost'ların tüm skinleri var bu hesapta diyebilirim. Zaten şu Cyberpunk ve Fatih Ghost yetiyor artıyor bile. Bayağı hoş bir hesap ya. Cidden bayağı emek verilmiş ve bayağı maddiyat yatırılmış bir hesap. Geldik şimdi Şerif skinlerimize. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, ben bir şey söylemek istemiyorum artık. Cidden hani gözüm kalacak, korkuyorum. Allah korusun. Anomali Şerif burada bizleri karşılıyor. Tüm renkleri açık. A'dan Z'ye kadar. Onun haricinde Elektro Şerif var. Kubik Kurbağa Şerif var. Bu her videomuzda var. Bu da galiba direkt tahmin ediyorum Kubik Tilki Şerif. Nebula Şerif var. Nebula. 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 Oyun bitti Şerif var. Yağmacı Şerif var. Beyaz renk favorim. Arkadaşlar ben bu hesap konusunda yorumsuz kalmak istiyorum. Sizden tek bir isteğim var, tek bir ricam var. Mutlaka yorumlar kısmında bu hesap hakkında iyi veyahut da kötü görüşlerinizi mutlaka yorumlarda belirtin kardeşlerim. Eleştirilere her zaman açığız biliyorsunuz. Hiçbir yorumu silmiyorum. Elimden geldiğince tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Ama şunu da söylemek isterim ki bu zamana kadar yapmış olduğumuz koleksiyon savaşlarında tahta alan hesap budur bence. Çünkü diğer hesaplar da güzel, tamam, onlara da bayağı bir emek verilmiş. Ama bu hesap bambaşka. Şimdi Şerif skinlerimize baktık. Sıra geldi Spectre skinlerimize. Asil Spectre bizleri karşılıyor. Anomali Spectre bizleri karşılıyor. Kolektif Spectre bizleri karşılıyor. Kubik Kurbağa bizleri karşılıyor. Prizma bizleri karşılıyor. Sarmal bizleri karşılıyor. Maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Zaten arkadaşlar asil ve anomali var. Yeter de artar bile. Ya şöyle söyleyeyim, geliştirilebilir olmak üzere tüm skinler var hesapta. Tüm skinler. Bayağı emek verilmiş bir hesap aslında. Geldik şimdi Guardian. Yağmacı Guardian. Efsane. Burada Altın Afet Guardian var. Ego var. Kubik Tilki var. Sonsuz Guardian var. Zaten yağmacı Guardian yeter artar bile. Beyaz rengi bu arada arkadaşlar. Benim için arkadaşlar yağmacı da en favori renklerinden tüm skinlerde kullanacağım renk belli. Beyaz renk. Beyaz renk. Şimdi geldik. Abi Jutke'de bile skin var ya. Düşünebiliyor musunuz böyle bir hesabı? Şöyle bir hesapla oyun oynuyorsunuz. Nasıl fikir? Mükemmel. Yani hesapta yok yok. Artık diyecek bir kelime, bir cümle kuramıyorum. Şimdi geldik operatör skinlerimize. Burada birazcık ağlayabilirsiniz, üzülebilirsiniz. Gözleriniz ha böyle şişebilir. Sıkıntı yok. Geldik operatörlere. Hepsi var. Hepsi. Yok yok hesapta. Hesapta yok yok arkadaşlar. Biz boşuna mı yaşıyoruz? Ben anlamadım gitti ya. Yani bu hesaplar böyleyse benim hesabım ne? Veyahut da diğer kardeşlerimin hesabı ne? Üzülüyorum artık ya. Burada bizleri yağmacı operatör karşılıyor. Onun arkasından Deli Pop operatör karşılıyor. Tüm renkleri açık. Ejder operatör bizleri karşılıyor. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Bir türlü benim mağazama gelmiyor kardeşim. Bu niye gelmiyor ya arkadaşlar? Sürekli Akıncı Frenzy gelmek zorunda mı benim mağazama ya? Birazdan bu hesabın da mağazasına bakacağız. Bakalım bu hesaba neler gelmiş. Havalı operatör bizleri karşılıyor. Kırmızı alarm operatörümüz var. Sarmalı operatörümüz var. Tüm operatör skinleri var hesapta. Galiba bir tane olmayan operatör skini yerçekimsel uranyum nor ateşleyici operatör. Okurken bile böyle ağzım sulandı. Şimdi Ares skinlerimize bakalım. Ares'te bile anomali Ares var. Bir şey diyemiyorum, yok. Tükendim bittim artık. Anomali Ares'in tüm skinleri açık bu arada. Onun haricinde Battle Pass'ten verilen skinler var burada. Karakol var, kolektif var, kubik kurbağa var. Biliyorsunuz arkadaşlar kubik kurbağa benim uzaktan akrabam olur. Sürekli her videoda çıkıyor karşıma. <laughs> Şimdi geldi kardeşlerim. Kalbim şu an hızlandı, güm güm atıyor. Bıçak skinlerimize. Bıçak skinlerini gördüğünüz zaman inanın ki hani sinirden telefonu bile kırabilirsiniz ya. O kadar söylüyorum size. Ama cidden şunu da söylemek ve belirtmek isterim ki bayağı emek verilmiş bir hesap. Hem maddiyat tarafından hem manevi taraftan çok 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 emek verilmiş bir hesap. Geldik. Toplamda arkadaşlar bizleri 16 tane bıçak skini karşılıyor. İlk başta Ejder Ateşi hançerimiz bizleri karşılıyor. Bunu şuraya bir alalım. Altın Afet hançerimiz var. Anomali bıçağımız var. Asil karambitimiz var. Asil baltamız var. Deli pop baltamız var. Hançerimiz var. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ego bıçak var. Karakol yakın dövüş var. Kolektif kılıç var. Prizma balta var. Tarma lançer var. Semavi yelpaze var. Valorant Go bir cilt bıçak var. Yağmacı bıçak var.
Arkadaşlar, şu an durdurun videoyu. Sizden tek bir isteğim var. Lütfen şu an durdurun videoyu. Yorumlara bu hesap hakkında düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazın bakalım. Çok merak ediyorum şahsen ya. Şu an aşırı merak ediyorum. Hani bu hesap hakkında nasıl bir görüşünüz veya nasıl bir düşünceniz olabilir? Çünkü bayağı eski bir hesap. Bir de e-sporcu hesabı. Bayağı hoş. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki arkadaşlar, bu hesaba toplam yatırılan fiyat 10.000 TL. Hani bazen yorumlarda görüyordum ben şahsen, açıklamak gerekirse. Hani abi clickbait yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Tamam arkadaşlar. Ama bu hesap 10.000 TL. Bilginiz olsun. Zaten şu koleksiyon kısmına geldiğimiz zaman, şuraya şöyle bir baktığınız zaman, ufak gözle şöyle bir gezdirdiğiniz zaman 10.000 TL olduğunu anlayabiliyorsunuz bu hesabın. Skinleri tekrardan göstermek istiyorum. Olmayan bıçak yok ki. Tüm skinler var. Arkadaşlar şahsen böyle bir hesabım olsa hangi bıçağı hani kullanacağımı da çok düşünürdüm ya. İyi ki böyle bir hesabım yok diyorum ben. Umarım linç yemem, kusura bakmayın. Ama Allah herkese inşallah şöyle güzel bir hesap nasip eylesin. Bayağı hoş, bayağı güzel bir hesap. Bu arada sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi 250 VP çekilişimiz 2 kişi halen daha devam ediyor. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, Twitch kanalımı takip etmek, videomuzu beğenmek ve mutlaka yorumlar kısmına çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli olacaktır. Yarın saat 18.00'da açıklanacaktır. Bilginiz olsun, son katılımları sağlayabilirsiniz. Yarın saat 6'da yayında video, çekiliş videosu. Yani yok diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi arkadaşlar son olarak oyuncu kartlarımıza bakabiliriz. Şimdi toplam 83 tane oyuncu kartı var. Oyunda kaç tane varmış? 120 tane varmış. Şunu merak ediyorum. Acaba tüm böyle oyuncu kartlarının açık olduğu bir hesap var mıdır ya? Ben çok merak ediyorum. Varsa da zaten o hesabın değeri 20.000 TL falandır galiba. Evet, şimdi anomali kartı tüm skinleri olduğu için mecburen. Yer çekimsel uranyum nor ateşleyici kartımız var burada. Bunlar eski kartlar bu arada. Zaten Deli Pop'u komple almış. Onun da kartı gelmiş. Ondan sonra burada yağmacı kartı var. Yağmacı da komple almış galiba. Onun haricinde eski bir kartımız var mı? Eski bir kartımız var mı? Bu da eski bir kart. Aynen, sarmal kartı. Bu da eski bir kart olması gerekiyor. Onun haricinde yine geldi karşıma kubik kurbağa, kubik tilki. Kolektif kartı var. Bu da eski bir kart olması gerekiyor. Killjoy'un kimlik kartı. Bu da bir eski Battle Pass'ten verilmiş olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Başka da galiba eski bir kart yok. Şu da eski olması gerekiyor. Başka da galiba eski bir kartımız yok. Mağazaya bakacaktık bu arada. Evet. Mağazayı gördüğünüz gibi. Aynı. Aynı maalesef. Buzul Vandal, Prisma Ghost, Flash Odin. Yani ben bunları ne yapayım sevgili Riot Games? Lütfen bana güzel şeyler gönderir misin ya? Swecy 1166 hesabının etiketi lütfen. Rica ediyorum senden. Please. Evet sevgili arkadaşlar, hesap gördüğünüz gibi cidden çok değerli bir hesap. Artı eklemek istiyorum, bir e-sporcunun hesabı. Hem de bayağı bir dolu, hem de bayağı bir emek verilmiş hesap. Umarım bu hesap bir gün sizlere de nasip olur. Evet sevgili dostlarım, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve videoyu beğenirseniz en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Diğerki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hepiniz Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.